Mutluyuz, umutluyuz gelecekten. Kılıçdaroğlu'nu ayın yirmi sekizinde yeni umutlarla Cumhurbaşkanı yapacağız inşallah. <laughs> Destekleri bekliyoruz. Herkesin desteğini. Herkes birini alsın, yanına ikna etsin, sandığa götürsün.
Tüm gücümüzle lütfen ev ev, hane hane, bu iş artık sokaklarda değil, evlerde yıllardır aldatılan o kanallarda satılmış medya tarafından aldatılan ev hanımlarına ulaşarak o insanları anlatırsak kazanırız. O insanları anlatmadan işimiz zor. Çünkü ben geçenlerde bir cümle kurdum. Dedim ki kapat kendini bir hafta, o kanalları izle, dönüp oraya oraya verirsin. Yani sadece o kanalları izlediğinde beyninin yıkanmaması mümkün değil. Ama bugün ülkenin hali ortada. Bugün Petrol Ofisi açıklama yapıyor. Diyor ki ben bu fiyatları kabul edemem, kendiliğimden yüzde bir buçuk artırdım. Bankaların yaptığı davranışları baskıyla ötelediler. Ülkeyi ekonomik olarak bitirmiş olan bir yönetim anlayışı var. Bütün ülkenin hem demokratik manada hem ekonomik manada hem birlikte barış içinde bütün coğrafyada, bütün Türkiye'de dostça, kardeşçe yaşamamız için Kemal'in on üçüncü Cumhurbaşkanı olması gerekiyor.